Sarabi, neden kendine bunu yaşatıyorsun? Tek yapman gereken kraliçem olmak. Niçin eziyet çekiyorsun? Geçmiş bir hayatın anısı, geçmiş bir kralın aşkı için mi? Sana kral nasıl olunur göstermeye çalıştım. Gerçek bir kral.
Scar, gerçek bir kralın gücü merhametinde saklıdır.
Ben Mufasa'dan 10 kat daha fazla kralım.
Sen Mufasa'nın tırnağı bile olamazsın.
Mufasa, bu imkansız.
Annemden uzak dur!
Simba, yaşıyor musun? Bu nasıl olabilir?
Artık buradayım anne. Evimdeyim.
Simba, seni gördüğüme çok sevindim. Yaşıyorsun.
Seni şuracıkta parçalamamam için tek bir sebep göster.
Fazlasını da gösterebilirim. Görüyorsun. Onların kralı benim.
Ama bizim değilsin. Senin dönemin geçti Scar. Kral olmak Simba'nın hakkı. Ona saldıracaksan önce bizi geçmelisin. Yanımda mısınız aslanlar?
Karar senin Scar. Ya tahtı bırak ya da savaş.
Her şeyin şiddetle bitmesi şart mı? Ben bir akrabamın ölümüne yol açmayı hiç istemem. Sevdiğim birinin canına mal olmanın utancını taşıyarak yaşayamam.
Bunlar geçmişte kaldı.
Peki onlar için de geçmişte kaldı mı acaba? Sadık tebaan ne yaptığını biliyor mu?
Neden söz ediyor bu?
Demek onlara küçük sırrını anlatmadın. Evet, Simba. Şimdi itiraf etmenin tam zamanı. Anlatsana. Mufasa'nın ölümünden kim sorumlu?
Benim yüzümden.
Bu doğru değil. Bana doğru olmadığını söyle.
Gerçek bu, üzgünüm.
İşte kabul etti. Katilsin.
Hayır, hayır, o bir kazaydı.
Sen olmasaydın kral yaşayacaktı. O senin yüzünden öldü, inkar mı ediyorsun?
Ben katil değilim.
Babasının canına mal olan bir oğula güvenecek miyiz? Kralın canına mal olan bir oğula güvenecek miyiz? Annesini terk eden bir oğula.
Hayır, ben...
Sen ne? Söyle hadi. Sen kral mısın?
Hayır, hayır, ben...
Sen kral mısın?
Hayır.
Nesin sen? Söyle!
Ben bir hiçim.
O zaman ölümde diz çök.
Simba!
Bak bu sahne çok tanıdık. Acaba daha önce nerede görmüştüm? Aa evet. Hatırlıyorum. Mufasa da ölmeden önce böyle bakıyordu. Aşağı baktım ve gözlerindeki korkuyu gördüm. Bu da benim küçük sırrım. Ben öldürdüm Mufasa'yı.
O babamdı. Senin abindi. Bunu nasıl yaptın?
Önce Mufasa'yı öldürdü. Şimdi de beni öldürmek istiyor.
Sen öldürdün onu. Onlara doğruyu söyle.
Yalanlarına inanmayın sakın.
Scar, geçide zamanında yetişemediğini söylemişti.
Gerçek bu.
O zaman Mufasa'nın bakışlarını nasıl görebildin?
Katil!
Hepsini öldürün.